Sigorta Haber T V'den herkese merhabalar. Yeni bir programa daha karşınızdayız. Bugün Ankara'dayız. Ankara'da Sigorta Shop Mert Grup Sigorta'nın konuğuyuz. Bugün Mert Grup Sigorta'nın, Sigorta Shop'un sportif tarafta aldığı aksiyonları konuşmaya çalışacağız. Aydın abi merhaba.
Merhaba, hoş geldin Ankara'ya.
Hoş bulduk. Ee, abi şimdi en başta şöyle bir girişimizi yapalım. Son dönemde çok fazla bu Kalecik e, Belediyespor'du sanırım. Şu anda Sigorta Shop Kalecik Belediyespor anladığım kadarıyla ismi.
Evet. Hem isim sponsor hem ana sponsorluğu hem de bayan voleybol takımı.
Evet, voleybol takımının bayan voleybol takımının başkanlığı koltuğuna oturdun.
Ee, evet.
Evet, buyur şimdi söz sende. <laughs> Heyecanlısın bu konuda da biraz çünkü günlerdir aslında bunlarla ilgili paylaşımlar da yapıyorsunuz özellikle.
Ee, evet.
Bu süreç nasıl başladı? Nasıl başladan kastım aslında şu. Yani e, burada fikir nereden doğdu? E, ondan sonra da gelinen noktayı birazcık bize anlatabilirsen çok sevinirim.
Aslında Erhan'cığım ben e, spora eskiden beri ilgi duyardım.
Hı
E, ve geçmişte Ankara'da çok da böyle e, altyapıda ciddi sporcular yetiştiren kulüplerde de basketbol oynadım.
hı.
E, sporu da seven bir kişiyim.
Evet.
E, biz de e, bununla alakalı e, ciddi yatırımlar yapmayı düşünüyorduk Ankara'da.
Hı hı.
Özellikle bayan olmasından dolayı da bir e, proje olarak gördük.
Evet. Evet.
E, bir ayrımcılık olsun, ayrıcalık olsun diye düşündük.
Evet.
E, tabii e, geçmişten gelen e, sporculuğun vesaire olmasından kaynaklı da e, Ankara'da bir ikinci ligden e, bir voleybol takımı kuralım dedik.
Hı hı. Bu da
E, evet.
Kalecik Belediyespor oldu.
Şimdi yok, hayır. Öyle olmadı aslında.
Ha, siz sıfırdan. Sen önce sıfırdan kurmak istedin ha?
Biz sıfırdan kurmak istedik.
Anladım, anladım, anladım.
Tabii biz bununla alakalı işte araştırmalar yaptık.
Aha.
Hoca araştırmaları, oyuncu, sektör araştırmaları yaptık.
Evet.
Tabii sonra e, bizim de tanıdığımız, e, şu an Kalecik'te belediye başkanlığı yapan bir e, dostumuzla, arkadaşımızla görüştük.
Hı hı.
E, kendisi de bize e, birlikte bir marka ortaklığına gidebileceğimizi söyledi. E, federasyondaki dostlarımızla, arkadaşlarımızla, yöneticilerimizle görüştük. E, onlar da bu konuda bize destek verdiler.
Hı hı.
Aslında bizim buradaki bir marka ortaklığıdır.
Evet.
E, peşine
Yani siz şu anda bayan voleybol takımına en güçlü desteği veren taraftasınız.
kesinlikle e, ve sadece Sigorta Shop olarak değil, sektördeki e, sigorta şirketlerinden de bu konuda
Hı. Şimdi o, o, o soruya geleceğim aslında. Şimdi bu tarafta sen birçok büyük sigorta şirketiyle çalışıyorsun.
evet,
Bu konuya destek veren, çünkü mesela birçok sigorta şirketi, şu anda adlarını te- telaffuz etmeyeyim ama belki mesela bir tanesini söyleyebilirim. H T Sigorta uzun zamandır, hatta yıllardır hep sporun yanında hareket ediyor.
evet.
İşte buna benzer mesela sigorta şirketleri burada e, sana bu konuda destekçi oldular mı?
Ya şöyle söyleyeyim, sigorta şirketlerindeki hem sigorta şirketleri hem de sigorta şirketlerinin yöneticileri bu konuda duyarsız kalmadı.
Hı hı. Hı hı.
Ee, en üst seviyede destek veriyorlar sağ olsunlar.
Evet.
Ee, biz de e, bununla alakalı e, Güzel işler yapmaya başlayacağız inşallah.
Yani sigorta şirketleri destek veriyor anladığım kadarıyla.
Tabii tabii veriyor.
Tamam, süper. Peki abi şöyle bir durum var. Şimdi bu tarz hem sen bu tarafta bir kadroyu yönetiyorsun kendi tarafında, şirketi yönetiyorsun. Aynı zamanda da bir kulübü yönetmek zordur. Yani işte bunun transferi var, yönetim kurulu var. Ee, işte hani sahasına varana kadar diyeyim hadi. Biz çok o konuda tecrübeli değiliz sonuçta spor tarafında ama peki bunu, bunu şu anda nasıl yönetiyorsun? Yani sen şu anda çünkü aynı zamanda artık bir voleybol takımını birinci lige çık- çıktı sanırım.
Ya <clears throat>
Çıktı mı şu anda?
çıktı.
Çıktı. Birinci ligde olan bir voleybol takımını yönetiyorsun şu anda.
Çıktı. Ee, evet. E, <laughs> başladık.
Yönetmeye başladın daha doğrusu.
Hatta bununla alakalı da e, çok da e, iyi bir hoca transferi yaptık.
Evet.
E, hocamız daha önce e, on iki on üç yıl e, Manisa Sahili Belediyesi'ni e, çalıştırıp e, en son yirmi altıda yirmi altı yaparak e, Sultanlar Ligi'ne çıkarmış takımı.
Aha. Aha.
Sonra e, yine e, başka bir Sultanlar Ligi'nde çalışma fırsatı olmuş.
Aha.
Kendisi de aslen Manisalı olduğu için ben de Manisalıyım biliyorsun.
Evet.
Ee, özellikle de Manisalı bir hoca olmasını istedik.
O yoldan bir <laughs> hemşericilik yine kazandı yani.
Zaten bununla alakalı da tabii e, ben de ilk defa bir hemşerime bir hemşericilik yaptım yani böyle bir şey oldu.
İyi, bu da iyi bir hemşericilik aslında bakarsan.
Evet.
Başarı, gerçi hani sadece hemşerilikten kaynaklı değil, başarıdan kaynaklı getirilen bir nokta.
Kesinlikle biz e, yani kulüp olarak da e, şuna dikkat ettik hep.
Kendi başarısından. Hı hı.
E, başarılı, sportif başarısı olan e, insanlar olsun, yöneticiler olsun, hocalar olsun, oyuncular olsun.
Hı hı. Evet.
Hep bu şekilde e, buna dikkat etmeye çalışıyoruz.
Şimdi e, biraz hani şu tarafa gireceğim. Şöyle e, garip bir hastalık vardır spor tarafında şirketlerde. Mesela bir yerden başladıkları zaman bunu bırakmazlar. Yani hem destek anlamında, sponsorluk anlamında işte bizim sigorta sektöründen de görüyoruz bazı şirketleri. Böyle bir takımdan bir giriyorlar desteğe, öteki takımdan çıkıyorlar. Yani sayısız fir-, e, spor kulübüne destek veriyorlar.
Evet.
Tabii bunun hem tanıtım anlamında de, önemi var hem de spor destek anlamında yola çıkıyorlar. Peki şimdi mesela bu voleybol takımının dışında biz Mert Grup Sigorta'yı, Sigorta Shop'u e, önümüzdeki günlerde ya da önümüzdeki yıllarda e, farklı branşlarda görecek miyiz şeyde, sahada?
Ya şöyle söyleyeyim. E, öncelikle Mert Grup Sigorta olarak bizim Sigorta Shop dışında ikinci ligde bir tane daha voleybol takımımız var.
Hı hı.
E, şu an iki tane voleybol takımımız var. Birisi pilot takımımız, birisi e, birinci ligde üst lige çıkmak için mücadele edecek olan takımımız.
Evet.
E, senin soruna gelecek olursak da ben e, eskiden basketbolcu olduğum için ya e, olabilirse eğer ki yani bu spor, spor sektörünü seversem e, olabilecek basketbol olabilir diye düşünüyorum yani.
Hı hı. Hı hı. Yine bayan basketbol.
Yo, erkek e, bayan olması e, burada çok şey değil. Yani hedefi, amacı olan, bir hedef olan bir e, yani ekip kurabilirsek ileride e, Tabii ki basketbol düşünülebilir ama önce
Eğer sizin Evet. Düşünülebilir aslında böyle bir şey. Belki de bu birazcık bu süreç, bu birincilikte bir tecrübe de edinmenizi sağlayacak özellikle. Sonuçta birincilik kolay bir lig değil bakarsak bir takım için. Yani e, zorlukları da tabii ki var. Yönetimsel şeyleri de vardır. Aşılması gereken zorlukları da vardır. Bu her takım için söylüyorum. Hani sadece e, Sigorta Shop Kalecik için değil.
tabii kesinlikle.
Peki abi şimdi bir hedefin vardır büyük bir ihtimal. Ee, hani ben özelde seninle konuşuyorum tabii ki bunları paylaşıyorsun ama bu takım özelinde söylüyorum. Bu bayan voleybol takımı, Kalecik bayan voleybol takımı. Başına da Sigorta Shop'u yine ekleyelim artık. Sigorta Shop demek zorundayız. Ee, hedef nedir? Nereye hedefliyorsunuz?
Ya hedefimiz e, öncelikle e, ya bizim bizim tabii şu an istediğimiz, arzuladığımız e, yer e, Sultanlar için bir playoff hedefimiz var.
Ben gerçekçi hedeften bir bahsediyorum. Bir de tabii ki ulaşılması gereken. Hı. Hı.
E, burada da e, iyi bir sezon geçirmek istiyoruz.
Hı.
Playoff'tan sonra da tabii Sultanlar hedefimiz var. Sultanlar Ligi.
Hı.
Bununla alakalı da e, iyi bir hoca, iyi de e, bir ekibimiz var. E, bununla birlikte iyi oyuncuları da e, takıma dahil edebilirsek bizim e, bu sene Sultanları zorlamak için elimizden geleni yapacağız.
Tek bu sene hedef galiba olacak öyle mi?
E, bu sene zaten daha üstü yok.
Ama adım adım sanki, değil mi?
Daha üstü yok. Tabii bu tarafta da
Ama şöyle bir şey vardır ya hani galiba belki adım adım bu şeyler. Tam böyle takımın e, nasıl söyleyeyim? Hani biz tabii spor tarafına biraz daha belki şeyiz ama hani e, ilgisiziz belki ama hani sen takım içerisindeki bazı öncelikler bazen farklı olur.
Hı hı.
Takımın birbirine ısınması, yeni gelenlerin ısınması vesaire vesaire. Ama bu sene anladığım kadarıyla sizin hedefiniz tamamıyla şey, Sultanlar Ligi'ne çıkmak.
Ya şöyle söyleyeyim, Sultanlar Ligi e, için e, biraz zorlu bir sezon olacak bizim için.
Hı.
Diğer tarafta şey var, e, bizim ikinci ligdeki takımımızda da oyuncu yetiştirmek için bir pilot takım yaptık. Bizim için bu da çok önemli.
Evet.
Bundan sonraki yıllarda e, birinci ligde, Sultanlar'da olursa kısmet ederse Allah, e, Sultanlar'da mücadele edecek takımımıza, birinci ligde mücadele edecek takımlarımıza e, buradan oyuncu yetiştirmeyi planlıyoruz.
Evet. Evet.
E, tabii ya şampiyonluk ama biz bir taraftan da şuradan hani belki bir tane iki tane de milli takıma buralardan oyuncu yetiştirebilirsek.
Yine herkesin gönlünde aslında şampiyonluk yatıyor işin açıkçası. <laughs> Gözü kara şampiyon. Ben aslında biraz önce şunu söylemeye çalıştım. Hı. Aslında benim söylemek istediğim şuydu. Mesela sen onunla farklı bir cevabını verdin. Ee, tek amaç şampiyonluk mu olmalı yoksa e, voleybola e, iyi yetişmiş oyuncular mı yetiştirebilmek aslında? Yani hani demek istediğim birazcık oydu yani tek amaç bu mu bir voleybol takımı için? Yani biraz önce aslında sen cevabını verdin işte biz öteki taraftan oyuncular da yetiştirmeye çalışıyoruz.
Ya şimdi tabii ki bizim e, buradaki pilot takımımızdaki e, kuruluş amaçlarından birisi de oydur.
İyi oyuncular. Değil mi?
E, bununla birlikte altyapı takımları da kuracağız.
E, çünkü yeni başladık. Şu an bir transfer dönemi olduğu için e, hızlı bir şekilde e, hedeflediğimiz e, oyuncuları e, bir an önce kadroya katmak için çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
E, ondan sonra da e, altyapı için zaten ayrı bir e, ekiple anlaşacağız.
Hı hı.
E, Ankara'nın çeşitli e, ilçelerinde bununla alakalı e, okullarda bir altyapı e, çalışması yapacağız.
Hı hı. Hı hı.
E, sadece sadece Ankara'yla değil, ya geçen mesela sosyal medyada e, federasyon Siirt'te e, küçük bir ilçede e, oradaki insanlara file göndermiş, top göndermiş, insanlar voleybol oynamak istiyor.
Yani bitmeyecek. Gelişimle ilgili yatırımlar bitmeyecek. Hı hı. Evet.
Ve T R T'de de e, reytinglerde basketbolda geçmiş voleybol. En çok izlenen, e, takip edilen bir spor olmaya başlamış futboldan sonra.
Evet. Hı hı.
E, insanlar da, çocuklar da, gençler de bu sporu yapmak istiyor. Bununla alakalı ihtiyacı olanları biz e, yetenekli, özellikle yetenekli çocuklara e, elimizden gelen her türlü desteği de vereceğiz.
Hı hı. Vereceksiniz. Peki abi son soruyu da kapatalım.
E,
Şimdi genç yaşta bir şeyler yapmak. Sen şu anda genç yaşta bir sistemi yönetiyorsun aslında. Ee, düşük de bir sistem diyelim mali olarak e, hem de manevi olarak yüksek bir sistem yönetiyorsun. Manevi yani çalışanlarını da söyleyelim sayısı olarak. Maddi olarak da üretimin belli. E, neredeyse her şirketten senede e, onlarca birincilik alıyorsun.
evet.
E, bunun yanında şu anda voleybol işte takımı girişimin var. E, o da kolay bir şey değil aslında. Hani her süreci ayrı bir zorluktur. Biz de iz, yani en kötü hiç ilgimiz olmasa bile gerçi işte televizyonlardan izliyoruz bütün sorunları, sıkıntıları e, spor kulüplerinin, yönetimsel sıkıntılarını ve bazı noktada da maddi sıkıntılarını.
Kesinlikle.
Çünkü senin artık görevlerinden bir tanesi o kulübün maddi tarafını da çözebilmek. Çünkü her şey sadece manevi taraf değil yönetimde. E, on yılda mesela bu soruyu sorsam sana. Yani on yılın sonunda sen kendini nerede görmek istiyorsun? Belki zor bir soru oldu böyle ani ama mesela on yıl sonra.
Ya ya on yıl sonra on yıl sonra daha üstü yok. Yani Sultanlar Ligi var spor açısından.
Aha, evet.
Ee, tabii Sultanlar'da Avrupa'da mücadele edecek bir takımın e, başında ya da kendi Mert Grup Sigorta olarak ikinci ligde başladığımız bir e, serüvenimiz var.
Hem spor hem sigorta tarafından sorayım. Hı.
Daha yeni başladı. Dün e, başvurumuzu yaptık federasyona.
Hı.
E, belki yani bugün e, çok ciddi kurumların e, isimleri, işte Sultanlar Ligi'nde isimleri geçiyor.
Hı. Hı.
Buradan ismini vermek istemedim.
Evet.
E, Onlardan birisi olabiliriz.
Olabilirsiniz değil mi?
E, bunu yapacak, Ankara'da olmamızdan dolayı bunu yapacak işte e, maddi manevi imkanlara, güce sahibiz. E, bu konuda da yapacağımız her türlü yatırımı, voleybola yapacağımız her türlü yatırımı destekleyen bir e, çok samimi bir başkan var. Buradan hani Akif Üstündağ Bey'e e, ayrıca çok teşekkür ederim.
Hı hı. Yani on yıl sonra ben en azından e, Sultanlar Ligi'nde e, şu anda gerçekçi bir şey konuşuyoruz. Şampiyonluğu hedefleyebiliyorum diyorsun ve görmek isteyebilirim diyorsun kendim yani.
Ya olabilir, bunların hepsi imkan verilirse, destek verilirse e, ve şu an veriliyor.
Peki sigorta tarafından? Hı. Hı.
Bunların hepsi olmayacak şeyler değil.
Peki sigorta tarafında on yıl sonra nerede görüyorsun abi kendini?
Ya e,
Buna bir şey olarak soruyorum. Yani nerede görmek istiyorsun aslında? Ne olmasını istiyorsun? on yıl sonra Aydın Kaya'yı ben sigorta tarafında biraz önce voleybol, voleybolu konuştuk. Belki sen işte şey tarafında konuşacaksın on yıl sonra biraz önce söylediğin. Ee, işte voleybolda işte Sultanlar Ligi'nde şampiyon olacaksın. Ve o duvara e, bunu sağlayan yönetici olarak ismin yazılacak. İşte onu aslında görmek istediğini söylüyorsun kısacası. Bu da herkesin dileğidir aslında bu tarz şeylerde. Peki sigorta tarafında ne hedefliyorsun?
ya sigorta tarafında da şöyle, bizim e, önce iyi bir işveren olmak istiyorum on yıl sonra da.
Hı.
Şu an öyle olduğumu düşünüyorum.
Hı.
İyi bir yönetici olmak istiyorum.
Hı.
Tabii peşine e, para, kariyer hepsi geliyor. E, yani benim yerimdeki herkes bir sigorta şirketi sahibi olmak ister.
Hı.
E, özellikle bu yeni S D D K kurulduktan sonra bunların hepsi olabilir.
Hı hı. Hı.
E,
Yani on yıl sonra şartlar uygun olursa sigorta şirketi kurmak istiyorum diyebiliyorsun.
ya olabilir. Yani olabilir.
Evet, tabii olabilir sonuçta herkesin herkesin kurabileceği bir şey.
E, yani bu e, olmayacak şeyler değil.
Evet.
Bizim hedeflediğimiz, şu anda hedefimizin arasında olan şeyler.
Evet.
E, bu da istediklerimizin arasında.
İnşallah on yıl sonra oturup röportaj yaptığımızda bu sefer sigorta şirketi genel müdürü olarak ya da sahibi olarak konuşabiliriz abi. Abi çok teşekkür ederim Aydın abi. Yani kısaca şöyle bir e, yani ben özellikle teşekkür ederim bugün bizi misafir ettin.
E, ayağına sağlık.
Ben özellikle hani üstün körü konuşmak istedim bu konuyu ama daha detaylı konuşacağız. Hatta maçlara da geleceğiz. E, voleybol maçlarına da geleceğiz.
Her zaman bekleriz.
E, sahada röportaj yapacağız hatta. Ama en azından şöyle kısa kısa bir bu konu hakkında bilgi aldık. Son bir dakikamız var. Eğer belirtmek istediğin şeyler varsa.
Burada e, belirtmek istediğim şeyler var tabii ki. E, ben bu projeye başladıktan sonra e, başta Voleybol Federasyon Başkanı Sayın Akif Üstündağ, e, desteklerini esirgemeyen sigorta şirketlerinin değerli yöneticilerine e, ve e,
Hı. Hı hı.
Sigorta sektöründe işte diğer iştirak e, kurumları var.
Tedarikçi firmalar destek veren, evet.
Onlar da tedarikçi firma, bunlar da çok destek oluyor. Manevi olarak da çok destek verenler var.
Hatta yayınladıklarını söyleyebiliriz de Ankara Sigorta, e, R S Servis, Rus Sigorta, evet.
Ee, Ankara Sigorta, Galp Sigorta, R S Servis, başka şirketler de var. Şu an hepsi e, çünkü çok daha yeni başladık e, bu işe.
Hı hı. Teker teker siz bunları paylaşıyorsunuz zaten sosyal medyada.
Paylaşıyoruz. E, hepsine buradan sonsuz teşekkürler. E, yani bugün bugün bu destekleri e, veriyorlar ama yarın çok farklı yerlerde e, e, kulüp inşallah e, mücadele edecek.
Bizler de teşekkür etmiş olalım. Hı. Evet. Ya bunlar tabii ki onlar için de şey bir durum, artı bir durum.
E,
Yarın kulüp çok iyi yerlere geldiğinde bunun içerisine tuz, yani çorbada tuzlarını görmüş olacağız.
ya burada şöyle bir şey var. Burada şöyle bir şey var. Bize de kimin ne kadar yardım ettiğiyle ya da bağışıyla, e, sponsorluk desteği verdiğiyle alakalı değil. Bize de bu konuda ne kadar değer verdiklerini gösteriyor.
Evet.
Burada e, o, yani özellikle olan e, destek veren şirketlere buradan yöneticilerine çok teşekkür ederim.
Bizler de tekrar teşekkür ederim. Abi çok çok teşekkürler. Ağzına sağlık. Sigorta Haber T V'den bugünlük bu kadar. Bugün e, Ankara'da Sigorta Shop Genel Müdürlüğü'nde, e, Mert Grup Sigorta Genel Müdürlüğü'nde e, Aydın Kaya ile Aydın abimizle birlikte bu son girişimini konuşmaya çalıştık. Voleybol e, Sigorta Shop Kalecik Belediyesi e, voleybol takımına.
Evet.
Şimdi ben yeni yeni alışıyorum. E, verdikleri desteği ve zaten şu anda başkanlık görevini e, anladığım kadarıyla aldı.
Evet.
E, bunları konuşmaya çalıştık. Tabii bunlar faydalı e, sohbetleri oluyor. Spora verilen destekleri konuşuyoruz. Bazılarınız belki şey tarafından, reklam tarafından bakabilirsiniz ama ben böyle reklamları açığım, hiç sıkıntı yok bunda. Spora destek veren, özellikle e, amatör denilebilen, hani genel anlamda işte voleybol, basketbol taraflarında ikincilik, birincilik takımlarına verilen destekleri daha fazla önemsiyorum. Ee, kısaca konuşmaya çalıştık. Umarım keyif almışsınızdır. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler dileriz.